Hasan Cengiz, Arıcılar Birliği'nin yıllarca yönetiminde bulundum. Şu an itibariyle dışarıdan destek veriyorum. Aynı zamanda da yaklaşık otuz beş yıllık arıcılık yapıyorum.
Bursa'daki arı ölümlerinden bahsetmek istiyoruz. Yani nedeni nedir?
Bursa'da yaklaşık beş yıldır arı ölümleri var. Daha evvelki yıllarda arı ölümleri yaşanmıyordu. Biz e, tabii arılarımızı ovada barındırmak, ovada bulundurmak, üretim alanlarında e, meyvelerimizin bulunduğu, çiçeklerin bol olduğu ve ılıman olan e, alanda kışlatmayı isteriz. Ve bahar dönemimizi de burada geçirerek daha sonra arılarımızı geliştirip yaylalara doğru ve yüksek yerlere doğru çıkmak isteriz. Bunun için de kışın arılarımızı ovaya taşırız. Burada baharı geçirdikten sonra e, dağ eteklerine doğru çıkıp bal almaya çalışırız. Ancak beş yıldır e, ovadaki meyve bahçelerinde kullanılan ilaçlar içeriğini bilmediğimiz bir takım ilaçlar kullanılarak arılarımızın ölümüne sebebiyet veriyor. Nisan onundan itibaren armutlarda ateş yanıklığıyla birlikte kullanılmaya başlayan ilaçlar, içeriğine ne katıldığı hususunda net bilgimiz olmayan bir takım katkılarıyla birlikte kullanıldığından dolayı zannediyorum arılarımız ölmeye başladı ve halen ölüyor şu an itibariyle. Bugün yirmi sekiz Nisan, yaklaşık on beş gündür arılarımızda ölüm devam ediyor. Biz önerimiz nedir? Bizim önerilerimiz kullanılan ilaçların yol ve saha kontrolleriyle tankerlerinin içeriğinde bizzat karışımı sağlanmış olan sıvılarında e, numunelerin alınması, bu numunelerin kontrol edilmesi, içeriğinde ne e, tür bir ilacın olduğunun tespit edilmesi ve tespit edildiğinde arılarımızın ölümüne sebebiyet veren ilaçlar var ise bunların acilen yasaklanması, e, eğer ruhsatlı ise kullanılan ilaçlar ruhsatlı ise ruhsatların iptali zaten mümkün değil ama en azından bu ilaçların muadili ya da arıları öldürmeyen muadillerden kullanılarak e, arılarımızın telef olmasını, telef olmayla beraber bitkisel üretimde ciddi manadaki kayıpların önüne geçilmesi acil alınması gereken önlemler içerisindedir. Geniş kapsamlı bir şekilde düşünüldüğünde uzun vadeli bir şekilde çözüm önerilerimiz de var elbette ki.
Arıcılarımızın e, bu dönemi farklı alanlarda geçirebilmesiyle ilgili bu döneme hitap eden bal ormanları tesis edilmeli. Bal ormanlarımızda arıcılarımızın konaklayabileceği, arıcılarımızın rahatlıkla gidebilip gelebileceği yollar ve güzergahların oluşturulması, konaklama alanlarının oluşturulması, insanların yaşamlarını sürdürebileceği sosyal imkanların ve asgari yaşam düzeylerinin oluşturulması suretiyle bal ormanlarının da döneme hitap eden bitkilerle zenginleştirilmesi halinde ovadaki arıcılarımızın geçici bir süreli en azından bu bölgelere nakil edilmesi ve bu bölgelerden bir ay kadar kaldıktan sonra yeniden e, alanlarına dönmesiyle de bir çözüm olabilir. Ama kısa vadeli bir çözüm önerimiz e, düşünülür ise acilen yapılması gereken il bazlı kararlar alınmalı. Alınacak kararların yaptırım gücü yüksek, caydırıcı nitelikte kararlar olmalı ve bu kararların uygulanmasında hassasiyet gösterilmeli, denetimler sıklaştırılmalı. Tankerler üzerinde mutlak alınan numunelerin bir an evvel laboratuvar ortamlarında analiz edildikten sonra içeriğinin tespit edilmesi, e, yasak ilaçlar varsa ilgililere gereğinin yapılması e, ile çözüm olacağını düşünmekteyiz. Eğitim programlarımız bugün belki mümkün değilse gelecek yılı da hesap ederek yıl içerisine yayılmalı ve en azından bu yılki kayıplarımızı telafi etmemiz mümkün değil ise de gelecek yıl arılarımız ölmesin. Arılarımız e, güneş ışığıyla birlikte dışarı çıkmaya başlarlar. Uçuşlarını yaparlar. Uçuşlarını yaparken bitkilerin çiçekleri üzerine giderler. Çiçeklerde gerek polen gerekse de nektar toplarlar. Nektar ve topladıkları nektar ve polenle yavru beslemesi yaparlar. Kendi beslemelerini, kendi enerji ihtiyaçlarını karşılarlar. Bunu günün, e, güneşin var olduğu saatlerde yaparlar. Güneşin e, batmasıyla beraber arılar kovanlarına çekilirler. Biz de isteriz ki işte arılarımız kovanlarına çekildiği saatten itibaren meyvecilerimiz ilaçlamalarını başlatsınlar. Ertesi gün uçuşa çıkacakları saate kadar çiçekler üzerinde en azından bu ilaçlar kurusun. Bu ilaçlar zarar vermeyecek hale dönüşsün ve kısmi olarak zarar verebilir. Elbette ki çiçekler üzerinde getirecekleri polen ve nektarlar içerisinde de kısmen kalacak. Kaldığı için de getirdikleri nektarla besledikleri yavruların ölümüne sebebiyet verecek ve nitekim şu anda çok ciddi bir şekilde ölümün ana sebebi de bu zaten. Belki yüzde ellisi de dışarıda ölüyor, sahada ölüyor. Onları görme imkanına sahip değiliz. Bir başka yöntem de ilaçlarımızın içerisine Arılarımızı kaçırıcı feromonlar katabiliriz. Bunu da ancak ilaç üretici bayilerimize, ilaç üretici firmalarımıza zorlayabiliriz. Bunların pahalı olması dolayısıyla daha ucuzunu tercih ediyorlar. O zaman ne yapmak gerekiyor? E, biz de devlet olarak aradaki farkı sübvanse edersek çiftçimize bunu zorlayabiliriz. Deriz ki biz e, sizlere bunun farkını ödeyeceğiz ama siz de bunu kullanacaksınız diye zorlarız ve dolayısıyla da arılarımızın daha az ölümüne sebebiyet verir veya hiç ölmez. Yerel bazlı bu illerimizde uygulanabilir nitelikteki bir takım kararlar alınmalı. Alınacak kararlar doğrultusunda bu illere verilecek olan ilaçlar bu illere özel olarak üretilmeli. Bu illerde farklı uygulamalar yapılmalı. Diğer illerde sübvanse sistemini uygulamazsak bile en azından arıların ölümüne neden olan ilaçların kullanıldığı bölgelerdeki bu dört ilimizde ayrıcalıklı olarak bir sübvanse sistemi kullanabiliriz. O zaman çiftçi de çekinmeden e, ekonomisini, ekonomik olarak kayıplarını hesap etmeden rahatlıkla bu ilaçlara yönelir ve bu ilaçları kullanır, arılarımız da ölmemiş olur.
Bu arılar e, ilaçlarla geldiği zaman direkt ölüyorlar mı yoksa bal yapmaya başlıyorlar da yarın öbür gün vatandaş bu balı yedikten sonra bu ilaca maruz kalacak mı?
Kalabilir. Arılarımız ilaçlı e, nektarı getirirse, ilaçlı nektarı getirdikten sonra veya polen getirdikten sonra kovan içerisinde öncelikli olarak kendi hayatlarını idame etmek amaçlı olarak tüketeceklerdir. İkincisi, geleceklerini tesis edecekleri, geleceklerini sağlayacak olan yavruları besleyeceklerdir. Kuluçka alanındaki larva beslemelerinde kullanacaklardır. Dolayısıyla bu larvalarımız da zehirli bu kaynaklardan beslendiği için bunlarda da ölme olacaktır. Ayrıca kovan içerisinde dışarıya çıkmayan, kovan içi hizmetlerini devam ettiren ilk yirmi günlük ergin arılarımız da tamamen bu kaynaklarda beslenme imkanına sahip, başka türlü bir beslenme kaynağı bulunmadığından dolayı bunlarda da ciddi zayiatlar oluyor. Bir başka işaret ettiğiniz noktayı ele almakta yarar var ki, tabii ki bu kaynakla gelen bal, bu kaynakla gelen polen elbette ki petekler gözünde kalacak, belirli miktarda pestisit kalıntısı söz konusu olacaktır. Eğer bal kalırsa, ki yaz dönemi, bahar döneminde pek fazla bal kalmaz. Bahar dönemindeki gelen nektarlar, polenler genelde arılarımız tarafından tüketilir. Çünkü az geliyordur, İçerideki arı sayısı yüksektir. Dolayısıyla da çok fazla bir e, Bal birikimi olmayacağından burada pek tüketici açısından çok büyük risk teşkil etmese de e, poleni kendisi tüketecek, depo ettiği poleni kendisi tüketecek. Bu polen sürekli e, ölüm kaynağı olarak kovan içerisinde bulunacaktır uzun bir süre.
İli Arı Yetiştirici Birlik Başkanı Umut Buğra Kavaz. Ee, Ben Hasan Hocam teknik konulara değindi. Ben de biraz işin e, olayına değinmek isterim. Şimdi bakın, biz bir ay öncesinde ve ilkbahar ve sonbahar bakımlarında arıcılarımıza e, arı yemi dağıttık. Neden dağıttık bunu? Uygun bir şekilde dağıttık. E, arılarımızın kuvvetlensin, sezona hazır çıksın e, ve hastalıklara yakalanmadan bu durumu atlatsınlar diye. Ve bunlar için arıcılarımız bir sermayesini koyarak arılarına bakım yaptı. İlkbaharda ve sonbaharda olmak üzere. E şimdi görülen o ki bizim bütün yaptığımız yatırımlar şu an çöp. Neden? Arılarımız ölüyor. Adam kestane balına ya da bahar balına kendini hazırlaması gerekiyorken şu an arı ölümlerinden dolayı belki iki adım, üç adım geride. Bu nedir? Bal üretiminin sezon içerisinde düşmesi. Tamam, kimse e, ekmeğinden olmasın, meyvesinden olmasın ama biz de doğal olarak arıcılarımız balından olmasın. Yani biz bu bunun uygulaması çok basit. Denilmesi lazım ki ya bunu akşam saatlerinde ilaçlama yapılsın. Hem biz o armuta atılan ilaçtan etkilenmeyelim. Çünkü arı zaten zehri atılan, böcek ilacı atılan bölgelere gitmez, çiçeğe konmaz. E sen bunu akşam atarsan, arı onun üzerindeyken değil de akşam atarsan biz zaten bu sorunu belli bir noktada çözmüş olacağız. İki, bizim bize deniliyor ki arıcılar olarak e, bu bölgeye göç etme. E tamam, oraya göç etme, ormana gidelim, ormana göç ediyoruz. Bu sefer ayılar kovanlarımızı parçalıyor. E ayıdır, ne yapılacak? Hiçbir şey yapılmayacak. Ayı, ayıyı öldüremezsin. Ayıya bir belli bir konuda ya sen buraya gel diyemezsin. E, arıcının hiçbir şekilde bu konuda evi yok. Ovada barınamazsın, ormanda barınamazsın. E, arı sütçülerimiz var. Belli bir konuda konaklamışlar. Oraya hazır kendi tarlasına, kendi toprağına arılığını kurmuş. İki, iki tane çiftçimiz oraya armut bahçesi ya da bir başka bir meyve bahçesi kuruyor. E ondan sonra e, arıcısın sen, sen buradan buraya konaklayabilirsin ama ben bu ağacı sökemem deniliyor. E tamam da yani bizim bir hazır alışmış bir bölgemizi ya da oradan nektar akan bir bölgeyi biz orayı terk edip başka bir bölgeye göç etmemiz isteniyor. Bu konuda e, Eğer yapılacaksa bir düzenli arılığın nereye kurulması gerektiğini bize önceden belirtsinler. Ya da bize göre arıcılar, çünkü arıcılık olmadığı takdirde, arı olmadığı takdirde ne bitkisel üretim olur ne başka bir üretim olur. Arı olmazsa bu iklimde hiçbir şey üretemezsiniz. Ne meyve üretebilirsiniz, ne başka bir şey üretebilirsiniz. Arı bizim tarım sektöründe olmazsa olmaz dediğimiz hayvan türlerinden bir tanesi. Çünkü döllemeye ihtiyaç duyulan tek nokta ya bademde ve diğer çiçeklerde bu dölleme olmadıktan sonra ürünün ver, yani ürün verme dozajı düşüyor. Eğer bu arıya ihtiyaç varsa hepimiz sahip çıkmamız lazım. Tek arıcılar değil, çiftçilerimizin de diğer kurum ve kuruluşların da arı, arıya sahip çıkılması lazım.
Bursa'da nerede e, yaşandı bu ölümler?
Genellikle dediğim gibi armut ve elma bahçelerinin bol olduğu yerler. Buralar nereleri? Ee, Gürsu ve Kestel bölgesi. Genellikle e, armutun, deveci armutun ve Santa Maria armutun bol olduğu yerler. Ama diğer illerimizde de var. Yani bu tek Gürsu ve Kestel'e ait bir durum değil. İznik il- ilçemizde de var. Mustafa Kemal ilçemizde de, Mustafa Kemal Paşa ilçemizde de var. Ee, İnegöl ilçemizde de var. Bu armut bahçesinin ve elma bahçelerinin kurulduğu bütün bölgelerde genellikle biz bu ölümlerle rastlaşıyoruz. Dediğim gibi yani bu arıyı koruyabilecek bir ilacın atılması önlenebilir bu ölümleri. Akşam atılması bu arının ölümünü engelleyebilir. Ya da bize denilebilir ki ya biz e, vakitimiz sıkıştı, biz bu ilacı atmak zorundayız deniliyor ise ya da sabah da atılması zorunda deniliyor ise bize konaklama alanları bu vakitlerde, yani bu yirmi günlük otuz günlük bir süreç. Bu yirmi günlük otuz günlük süreçte bize denilmesi lazım. O zaman şuradan şuraya konaklayın. Yeriniz de hazır. Burada göç edebilirsiniz. Buraya konaklayabilirsiniz. Onun haricinde yani kısa çözümler.
Şimdi arılar öldü malum, arz da düşecek. Bu fiyatlara yansıyacak.
Fiyatlara yansıyacak. Ee, yani balın üretilememesi noktasına dayanacak. Arı, bizim ilimiz Bursa ili şu an Türkiye'nin e, iki ton arı sütünün bir tonunu biz üretiyoruz. Arı sütünde. Ve bunun en, buna da engel olacak. Yani biz zaten kendi iç piyasası, piyasamamıza yetemiyorken, ithal ediyorken arı sütünü biz daha çok ithal etmek zorunda kalacağız. Bunu engellemek için bizim arılarımıza bakıyoruz. Baktığımızın değerini de karşılığını görmemiz lazım. İlaçlama yapıldığı takdirde biz bunun sonucuna ulaşamıyoruz. Verdiğimiz yatırımı ölümle alıyoruz. Aslında ne yapmamız lazım? Biz bunu yatırımımızı balla, balı satıp Cebimizi para sokarak almamız lazım. Ama şu an hala daha ölümler devam ediyor. Bütün yani arıcılarımız, arı, arıcı üyelerimiz bize, yani benim telefonuma mesaj gö- görüntülerini göstersem yani içiniz acır. Arılar işkence çekiyor resmen. Bu ilaçlardan dolayı işkence çekiyor. Ve öbek öbek arıların önünde, kovanların önünde arı ölümleri gerçekleşiyor. Bütün kolonisi çöküyor. Şu an bir koloni finansal olarak bin beş yüz lira ve iki bin lira arasında geziyor. Yani bu adamın cebinden, biz arıcının cebinden bir kolonisi çöktüğünde iki bin lirasını cebinden al- alıyoruz. Tamam, armutçu, işte şeftalici, bitkisel üretim yapan kişi belli bir noktada kara leke yapmak istemiyor, hastalık yapmak istemiyor ama tamam o da kazansın ama bizim cebimizden de iki bin lirayı kimse almasın. Bu elli tane kolonisi çökmesi demek bir arıcının yüz bin lira demek. Şu an yüz bin lira bir arıcıya göre büyük bir para. Küçük bir işletmesi olan bir arıcıya göre büyük bir para. Onun için bizim cebimizden bu paramızı almayın. Bizim, biz üretmek istiyoruz. Üretebilmek için de bu konulara önem gösterilmesi ve gereki, gerektiği takdirde arıyı yaşatmak için ne yapılması gerekiyorsa ilgili kişilerin, kurum ve kuruluşların bu konuda bize yardım etmesini ve en azından bu sezon bu şekilde geçti. Bir dahaki sezona biz arı ölümleriyle haber konusu olmak istemiyoruz kısacası.